Şimdi lezzetli mi lezzetli, bir o kadar da doyurucu bir tarifle baş başa bırakacağız sizleri. Şef Asuman Kerkez'den yöresel mutfağın göz bebeği olan sarımsaklı köfte tarifi geliyor ekranlarınıza.
Bugün sizler için Türk mutfağının, yöresel mutfağın çok güzel bir lezzeti olan sarımsaklı köfte yapacağım. Diğer bir adı da fellah köftesidir. Çok değişik türevleri vardır. Bugün ben tam bir anne usulü yapacağım. Sarımsaklı köfte için gerekli olan malzemeler en az 5-6 kişiye yetecek kadar köfte için 1,5 su bardağı kadar ince köftelik bulgura ihtiyacım var. 1 su bardağından biraz daha az irmiğe ihtiyacım var. Çok farklı yapım teknikleri var. Ben özellikle irmik kullanıyorum. Bir yemek kaşığı kadar un kullanacağım köftenin içine. Birazcık karabiber, biraz pul biber, tuz kullanacağım. Onun dışında sosuna, o harika güzel sosuna katmak için 2 tane domatese ihtiyacım var. Bir tane sivri biber, acı olursa çok daha iyi olur. Onu kullanacağım. Tercihe göre 3-4 tane sarımsak kullanabilirsiniz. Ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Aynı zamanda 2 tepeleme yemek kaşığı kadar domates salçası kullanacağım. Bol miktarda pul biber koyacağım. Hafif acı olursa çok daha güzel oluyor. Ve zeytinyağına ihtiyacım var. Toplamda bir çay bardağından biraz daha fazla kullanacağım. Ve bulguru ıslatmak için asla sıcak su değil. Oda sıcaklığındaki sudan 1,5 bardak kadar kullanacağım. Kenarda bir 15 dakika kadar bir kendine gelsin, suyunu çeksin. Sonra güzelce yoğuracağız çünkü. Biberi özellikle çok minik doğruyorum ben. İçerisinde belli olmayacak. Ama alttan şöyle hafif kavrulmuş zeytinyağında biber tadının gelmesi lazım. Bulgur çok tercih edilmesi gereken bir gıda. Dediğim gibi çok farklı yapım çeşitleri var. Domates koyan, koymayan, nar ekşisi koyan, türlü türlü. Biz bugün biraz daha Mersin usulü sarımsaklı köfte yapıyoruz. Kokusu çıkana kadar bir karıştırıp domatesini ekleyeceğim. Zeytinyağından sonra biberi şöyle bir çevirdik. Sonra domates salçasını koyup kokusu çıkana kadar yaklaşık 10 saniye tavada çevirdik ve rendelenmiş 2 tane domatesi şimdi içine koyuyorum. Dikkat ettiyseniz sarımsağı yağda kavurmadım. Bu da çok önemli. En sonlara doğru sarımsağı içerisine direkt rendeleyeceğim. Şimdi altını kısacağız. Kendi kendine birazcık suyunu çekerken ben köfteyi yoğuracağım. Kabın kaymasını engellemek için altına mutlaka bir şey koyun. Şöyle azıcık karabiber.
Tabii ki içerisine kimyon koyan, değişik değişik baharatlar koyanlar var. Ama genelde sadece karabiber ve pul biber konur. Bulguru, iki bulgur parçasını alıp şöyle köfte parçasını birbirine sürterek yumuşamasını sağlıyoruz. Bulgur özellikle Türk mutfağında halk mutfağını ifade eder. Arada şöyle elimle çok az su alarak bayağı yoğurdum. Bakın olduğunu gösteren en önemli şey şu: ses. Sakız gibi bir ses çıkarmalı. Şu anda bu köfte ben oldum diyor. Şöyle yuvarlıyoruz. Ortasına minicik bastırıyoruz. Köfteleri yuvarladım. Su kaynamak üzere. Bolca tuzlu ve fokur fokur kaynayan suda haşlamamız lazım. Bir taraftan da hemen sarımsakları rendeleyeceğim. Son ana bıraktım. Aromasının çok daha yerinde olmasını sağlıyor. Sarımsakları özellikle ocaktan almadan önce son anda rendeleyip şöyle bir karıştırıp kullanıyoruz. Çok daha iyi sonuç veriyor. Pul biberini de ekliyorum. Baktınız ki kıvamı biraz fazla koyulaştı. Birazcık köftenin suyundan alıp açabilirsiniz. Tuzu birazcık belli olabilir. Çünkü dağılmasını engellemek için çok önemli. Kapağını kesinlikle kapatmıyorum. Çok önemlidir bu da. Yaklaşık 3 dakika kadar pişmesini bekleyeceğim. Önemli olan şey birazcık piştikten sonra suyun üstüne doğru köfteler çıkacak. Onu gördüğümüz anda fazla bekletmeden süzeceğiz ve sosla buluşturacağız. Sos hazır. Bir taraftan köfte de tam olmak üzere. Hemen üzerine koymak için birazcık taze nane ve maydanozu ince ince kıyacağım. Eğer taze naneniz yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz sos için. Gerçekten çok yakışıyor. Eğer ekşi bir köfte isterseniz bu aşamada limon suyu, nar ekşisi ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ama nar ekşisi rengini karartıyor. Onu da hemen söylemek lazım. Bir taraftan gözüm tencerede, suyun üstüne doğru çıkmaya başladılar. Artık sosla bir araya getirme zamanı geldi. Bakın pırıl pırıl görünmeli. Dokusunun bu şekilde olması lazım köftenin. Sosu kaba alacağım. Dumanı üstündeyken karıştıracağım. Tabii ki köfteleri dağıtmamaya dikkat ederek yavaş yavaş alttan üste doğru karıştırıp servis tabağına alacağım şimdi.
Bulgur tıpkı makarna gibi baz bir malzemedir. Anadolu'dan dünyaya armağandır. Üzerine maydanoz ve taze nane ile dokunuş yapıyorum. Çok güzel de lezzet veriyor. Sizler için sarımsaklı köfte tarifi hazırladım. Herkese afiyet olsun.